Galatasaray bir başka önemli transferi daha bitirdi. Angelino aslında bir süredir konuşuluyordu. Biraz da tok alıcı oynanarak fiyat olarak da oldukça düşük bir param. Yani toplam 8 milyon euroluk bir paket, bir %20'lik bir yüzdesi daha olduğu söyleniyor. Ben bu videoyu çekerken henüz resmi açıklama yapılmamıştı ama Angelino İstanbul'a indi arkadaşlar. Kariyeri boyunca çok önemli yerlerde, önemli kulüplerde oynamış. Manchester City'de, hala bonservisi Leipzig'teydi Galatasaray'a kadar. Çok değerli bir oyuncu, değerli bir hücumcu bence. Bunların hepsinin detaylarına ineceğiz. Nasıl Galatasaray'a geldi, yolu nasıl çıktı, daha üst düzey kulüplerde oynayabilir miydi ya da Leipzig şans verebilir miydi? Bunların hepsinin detaylarına ineceğiz. Size birkaç röportaj derledim. Röportaj göstereceğim. Onun dışında onların üzerine konuşacağız. Onun dışında Hoffenheim, Leipzig ve yine aynı şekilde Manchester City'deki maçlarından birer örnek seçtim. Guardiola'nın da aslında zaman zaman kullanmayı sevdiği bir oyuncuydu. Guardiola ile de yolların ayrılmasında ne etkenler vardı? Saha içi odaklı mıydı yoksa daha başka mıydı? Bunların üstünden hep birlikte geçeceğiz. Ama önce sizi biriyle tanıştırmam gerekiyor Angelino dışında. David Raum. Yani şu anda aslında Galatasaray Angelino'yu alabildiyse tamamen David Raum'un başarılı çıkışına borçlu. Çok benzer yaştalar. Bir yaş küçük sadece Angelino'dan. David Raum aslında Hoffenheim'ın bir önceki kanat beki. Burada gördüğünüz üzere 26 milyon euro gibi bonservise Leipzig'e gitti. Zaten Raum'un çıkışı ve Raum'u transfer etme arzusu sonrası Leipzig'in Angelino'yu değerlendirmesi gerekiyordu. Hoffenheim'da bir yıl bizde kalsın. Eğer çok memnun kalırsak 20 milyon euroyu verip aynı şekilde devam edebiliriz gibi bir düşünceyle Angelino'yu kiralamıştı. Raum da geçen sezon oldukça başarılı bir iş çıkardı. Net bir şekilde Leipzig'in sistemine oturdu. Raum'un da Almanya milli takım oyuncusu olduğunu da ekstra vurgulamam gerekiyor. 18 kere A milli olmuş bir oyuncu. Yani sadece 2 yıl içinde daha, hatta 5 Eylül 2021'de ilk kez forma giymişti. Daha 2 yıl olmadan 20'ye yakın milli olmuş durumda. Yani Almanya milli takımının sol beki adam. Ve doğal olarak performansı tutmuşken Angelino üzerine çok net bir karar vardı. Leipzig Angelino ile devam etmeyecekti. Bu da Nisan tarihli bir haber gördüğünüz gibi 27 Nisan. Angelino'nun kesinlikle Leipzig'e devam etmeyeceğini anlatıyor. 20 milyon euroluk bedeli kullanan, yani maddeyi kullanan kulüplerden birine gideceğini söyleniyor. Söylemiş Kicker ama öyle olmadı. Galatasaray daha ucuza aldı. Burada özellikle Marco Rose Hoffenheim'in hocasının ona tekrar bir hani kulübe dahil etmek istemediği yönünde bir detay verilmiş. David Raum'a daha çok güvenildiğini burada da anlatıyor zaten. 30 kere oynayıp 11 tane de golde Hoffenheim'ın 11 golünde katkıda bulunduğu ifade ediliyor. Angelino'nun aslında hikayesini çizen adamın David Raum olduğunu buradan da net şekilde anlıyoruz. Peki Hoffenheim'da işler neden yolunda gitmedi? Sanıldığı kadar istenildiği performansı vermedi. Burada özellikle şeylere bakmak gerekiyor. Yani diziliş olarak Hoffenheim'ın tamamen bir üçlü takım olduğunu söylemek gerekiyor. Yani dörtlü savunmada oynamıyor. Bunu röportajlarında çok sık şekilde belirtiyor. Burada aslında şöyle de yapabilirim. Hafiften kaydıracağım bunu. Şöyle yapayım. Burada ortalama pozisyonları görüyorsunuz. Angelino'nun aslında bu sahada üçlü savunmada Kaderabek'te üçlü de oynamasına rağmen biraz daha önde, yani tabii ki stoperler gibi Vogt ya da Nsoki gibi konumlanmıyor. Biraz daha hatta defansif orta sahanın bile daha önünde yer aldığını, yani burada 1, 2, 3, 4, 5. oyuncu olduğunu söylemek gerekiyor. Yani Angelino biraz daha özgür bir şekilde üçlü savunmada kullanıldı. Ben ona yine uygun olduğunu düşünüyorum ama kendisinin röportajlarına ben dörtlü savunmada çok daha rahat ediyorum demeçleri olduğunu biliyoruz. Hoffenheim'da ki bu Stuttgart maçını seçtim ben. Stuttgart maçında en açıkçası şey olduğu, biraz daha şöyle yapacağım. Açıkçası iki tane asist yaptığı bir maç. Güzel bir maçını seçmek istedim. Stuttgart'a karşı topla buluştuğu bölgeleri görüyorsun. Hatta benim kapattığım, hatta kendimi de kapatayım. Gördüğünüz gibi tamamen çizgide oldukça bol topla buluşan, merkeze gelen biraz hafif sol iç oyuncusu gibi. Yani bir sol kanat oyuncusunun, yani şu arka tarafı unutun. Şuna baktığınız zaman bir sol kanat oyuncusu görürsünüz. Ciddi bir şekilde işin hücum yönünde yer alan bir isim. Şutlarına bakalım. Bu maçta şutu yoktu zaten. Pasları çok isabetli bir günde değil ama burada şu önemli. Ceza sahası içine topla buluşup direkt asist yaptığı bir pozisyon var. Yani bu bir kanat oyuncusuna bile kolay kolay nasip olacak bir durum değil. Ne kadar önde kullanıldığını bir göstergesi diyebiliriz. Bu da 90+4'te yaptığı asist. Terse uzun vurduğu toplardan biri. Gole dönmüş durumda. Ortalama pozisyonuna tekrar bakacak olursak burada Angelino'nun durumunu görebiliyoruz. Hoffenheim döneminde özellikle çok şikayetçi olduğu konu dörtlü savunma oynanmamasıydı. Galatasaray bu yönde ona biraz daha rahat bir ortam sunacaktır. Üçlüye uygun olduğunu ben de söylüyorum. Benim kişisel fikrim bu ama düzenli bir üçlü savunma oynadığında çok mutlu olmadığını ifade ediyor. Okan Buruk bugüne kadar üçlü savunma kullanmadı ama elindeki malzemenin uygunluğu üzerinden biraz yakın dönemde böyle bir tercih de yapabileceği gibi bir düşünce hakim olmuştu. Soranlar da oluyordu ama özellikle Angelino ile birlikte biraz daha dörtlüye dönmek, Angelino'nun geri dönüşleriyle birlikte dörtlüde kalma ihtimalinin ben arttığını düşünüyorum. Özellikle bu transferin yapılmasından sonra. Peki diğer maçlarına bakacak olursak burada enteresan bir maç seçtim arkadaşlar. Yine hafif kaydırayım. Buradaki maç aslında Başakşehir maçı. Başakşehir maçı bu. Başakşehir maçında da burada 2 gol atmıştı. 2-0'lık kazanılan, yani Leipzig'in 2-0 kazandığı Başakşehir mücadelesinde hatırlayanlar vardır. Forsberg'in ne kadar önde yer aldığı, Nkunku'nun nasıl kendini sağa attığını görüyoruz. Bu da şu demek aslında, sol kanadın tamamen hakimi Angelino. Burada Kevin Campbell'ın, Yusuf Poulsen'in ki o da topu indirmek için aslında kağıt üstüne santrfor olan oyuncunun burada en geride konumlanan 4. oyuncu olduğunu da görüyoruz. Yusuf Poulsen'in burada hızlıca topu arkadaşlarına aktarıp Forsberg'in, Olmo'nun, Nkunku'nun ve özellikle Angelino'nun driplingleriyle çıktığını görüyoruz. Mukiele de keza yine Chelsea'de biliyorsunuz artık. O da çok değerli bir oyuncu. Yani beklerinden çok hücum bekleyen bir takımdı Leipzig. Bu maçta da oldukça verimli olduğunu hatırlıyoruz. Burada Angelino'nun pas grafiği var. Yine hücum hat bölgesinde oldukça sık topla buluşmuş. Hatta burada buraya kadar inip geriye çıkarmış. İki tane top başarısız asist girişimi var. Onun dışında biraz şaşırdım gerçi. Hani ceza sahasına direkt pas denemesi yapmadığını ama bunun temelde bir sebebi vardı. Özellikle bu maç için Leipzig yaptığı planlamada Angelino'yu ceza sahasında topla buluşturmak istiyordu. Bunda da 3 tane, özellikle dakikalarına bakarsak daha iyi anlayacağız. Pardon, özür dilerim. Şöyle yapayım. Kendim de kapatacağım. Burada baktığımızda Angelino'nun ceza sahası içinde ilk 30 dakikada 3 kez Başakşehir kalesine şut attığını görüyoruz. Bir tanesi dışarı isabetsiz şut olmuş. Diğer ikisinde de Mert Günok'u geçmeyi başarmıştı. Oldukça değerli bir performanstı. Ve Başakşehir'e karşı kazandıran oyuncu olmuştu Angelino'nun ceza sahasında topsuz koşuları. Bu da aslında Özellikle Galatasaray'da sıkça görebileceğimiz bir aksiyon. Kerem'in marke olduğu durumlarda Angelino'nun ceza sahası içinde direkt koşularını görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Peki Manchester City dönemine geçerken size bir röportaj okutacağım arkadaşlar. Aslında Guardiola'nın takımında ayrılığının biraz kendiyle alakalı olduğunu da <clears throat> bu aslında biraz vurguluyor. Yani Guardiola'nın çünkü kullandığı bir oyuncuydu. Yani ayrılığından sadece 1,5-2 ay önce Liverpool iç saha maçı mı? Yok, deplasmanına 11 çıkarılan bir oyuncu. Angelino yani aslında rotasyon dışı bir oyuncu değildi. Ama hepimiz biliyoruz ki düzenli oynayan bir oyuncu da değildi ve bunu oldukça kafasına taktığını biz de net bir şekilde görüyorduk. Bu konu hakkında bir röportaj vermiş. Ona birlikte göz atalım istiyorum. Burada "He killed me" diyor Guardiola için. Beni öldürdü diyor. 2 yıllık önce verdiği bir röportaj. Leipzig'e geldiği dönemden. Oldukça yani hazırlık maçlarındaki performansına göre yargılandığını ve güvenilmediği gibi bir düşünce var. Biraz hani aralarındaki sevginin, aşkın kaybolduğundan bahsediyor röportajda girişte. Kim yapmış röportaj şeyi, yazıyı? Jonathan Liu. Beni öldürdü diyor röportajında. Özellikle Nagelsmann döneminde 8 gol 11 asistle oldukça da güçlü bir performansı vardı. Ki buna şey de dahil, Başakşehir dönemi de dahil. Benim özgüvenim benim için her şey ve bu hocanın size güvenmediğinde her şeydir. Sadece hazırlık dönemindeki iki maçta yargılandım ve birkaç ay istediğim şansı bulamadım. 2 ayda bir top oynayınca da bir maç oynayınca da oynamak oldukça zor oluyor diyor. Yani özellikle burada tabii bu işin neden ayrıldığını anlatma tarafı. PSV'deki başarılı performanstan sonra biliyorsunuz Manchester City'ye gelmişti. Manchester'daki dönemini hani 50-50, 50-50 bir deneyim olarak anlatıyor. Pep'ten oldukça hani işin bir tarafında Pep'ten birçok şey öğrendiğini ve bir oyuncu olarak sahada çok geliştirdiğini ve bunun için bu dönemine, kariyerinin bu dönemine teşekkür ettiğini, müteşekkir olduğunu anlatıyor. Ama diğer tarafta da hak ettiği kadar oynamadığı ya da istediği kadar oynamadığını söylüyor. Ve futbol oynamak için her zaman sahada yer almayı tercih eden bir oyuncu ve Leipzig'te bunu sağlayan kulüp oldu diyor ayrılığı döneminde. İlk günden beri güven duyduklarını söylüyor. Nagelsmann'la ciddi bir iyi bir ilişkisi vardı ve Leipzig'e geldiğinden beri kariyerinin yükselişte olduğunu, bu yüzden geldiğini ki aslında burada ilerleyen dönemde çok arzu ettiği noktaya gelemedi tabii ki. Bu kadar inanıldığında ve her hafta oynatıldığında geri ödeme ihtiyacı hissettiğini, bunu geri ödemek zorunda olduğunu söylüyor. Nagelsmann'la çalışmaktan oldukça memnunmuş. Burada Galatasaray'ı ilgilendiren bir konu bence bu kısımda anlattıkları. İkisi de topla oynamak ve topu hızlıca geri kazanmak isteğinde, arzusunda olduğunu söylüyor ve bu ama bir konunun yine bir sürekli vurguladığı şey, kendisine birisi güvendi ve oynattı, diğeri oynatmadı. Julian'a teşekkürler etmiş, övmüş, övmüş, övmüş. Böyle bir durum var ama özellikle şu cümle, topla oynamak isteyen ve topu hızlıca geri kazanmak isteyen hocalarla çalışması Galatasaray için de oldukça güçlü bir referans olacak gibi gözüküyor. Ve sürekli de oynamak istediğini, hatta burada da şey olmuş, yeterince tatil yaptım gibi bir düşünce var. Yani Angelino öyle rotasyona falan çok girmek isteyen bir oyuncu değil. Düzenli oynamak isteyen bir oyuncu ve Galatasaray'da ya bunu mutlaka bulacak. Sakatlıklar, belalar, başka onlar bunlar olmazsa Angelino taraftarın önüne çıkacak, sevgi de görecek, ilgi de görecek. Aslında bu Galatasaray Rehabilitasyon Merkezi gibi konumladığı için kendini böyle çok yüksek potansiyelli ama özellikle saha içi ya da dışı sorunlar yaşamış oyuncuların ihtiyaçlarını gidererek onlardan performans alma konusunda oldukça iyi bir noktaya geldi. Angelino da bu oyunculardan bir tanesi olacak gibi gözüküyor. Son olarak bir maça daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu maçın da Liverpool Manchester City olarak seçtim. Burada biraz daha bu tarafa kaydıracağım çünkü hatta açmam gerekecek. Tabii bu arada Maçkolik'e de teşekkür ederim. Verilerini kullanıyorum. Maçkolik Plus'tan aldığım veriler var. Burada Liverpool'a 3-1 yenildikleri maça Angelino ile çıkıyor hoca. Tabii ki istediği sonucu alabilmiş değil ama normalde oynatmadığı bir oyuncu bu plana dahil etmesi oldukça kritikti. Rodri, İlkay, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Agüero, Sterling ve Angelino var. Ters taraftan da Kyle Walker var. Kyle Walker'dan yani o da topla çıkan bir oyuncu ama Kyle Walker'dan yine biraz daha önde pozisyon aldığını söyleyebiliriz. Pas ağına bakarsak zaten şöyle biraz daha yukarı alayım.
Pasağına bakacak olursak da oldukça işin içinde olduğunu ve net bir şekilde burada da bir asisti var. Bu arada şut pasıymış. Direkt asistiymiş. 86. dakikada siz onu da göremiyorsunuz. Şöyle yapacağım. Allah Allah, bir tutturamadık ya. Burada şut pası çıkardığını görüyoruz. 86. dakikada ve oldukça da oyun kurgusunda etkin bir şekilde kullanılmış ama diğer pas haritalarını hatırlarsanız burada hani merkezde çok topla buluşmak değil, genelde çizgi bölgesi, koridor hattına, yani 5'e bölersek tamamen birinci şu çizginin hattında yer aldığını görürüz. Net bir şekilde Angelino'yu bu bölgede kullanmış hoca ve oldukça kritik bir maçta güvenmesi de önemli. Ya bunun en önemli anlamlarından bir tanesi şu, yani henüz daha 1,5 ay önce görev hani verdiği bir oyuncu, Liverpool deplasmanı görev verdiği bir oyuncu. Yani Angelino zorlamasa büyük ihtimal zaten Ocak ayında ayrılması mümkün değildi. Manchester City'de de kalabilirdi. Belki daha sonra ayrılığı yine gerçekleşebilirdi ama Manchester City serüveninin kısa sürmesi biraz kendiyle alakalı. Leipzig'e oynamak için gidiyor. İlk sezonda da ciddi şekilde de başarılıydı. Ama özellikle Raum'un çıkışı ve Raum'un değerlendirmek istemesi Leipzig'in ve tabii ki Alman milli oyuncu her zaman biraz daha değerlidir. Düzenli olarak oynatabilecekleri başarılı, yani oldukça da net bir performans sergiledi ve bilenler de biliyor ki oldukça yüksek düzey bir performansı var Raum'un. Yakın dönemde çok ciddi bir çıkış yakaladığını söylemek gerekiyor. Biraz Galatasaray'ın işine gelen bir durum var. Aslında hatta yine tekrardan dönecek olursak şu maça, topla buluştuğu bölgelere bakacak olursanız da yani oldukça yüksek, yani tamamen Galatasaray aslında bir sol kanat, gizli bir sol kanatla anlaştı diyebiliriz. Ceza sahasında da 4 kez buluştuğunu görüyoruz. Bu Liverpool maçı yani. Liverpool deplasmanında 4 kez ceza sahasında topla buluşuyorsunuz. Rakip yarı sahada ciddi şekilde aksiyona giriyorsunuz. Yani aslında Angelino'yu tanımlayan durum bu. Savunma tarafından ziyade Galatasaray bir hücumcu kazandı. Ben hatta Daniel Alves tipi bekliyorum. Çünkü Daniel Alves bek görünümlü bir hücumcuydu. Forvetti hatta. Angelino da bir kanat, hatta bir forvetleşebilen bir bek oyuncusu olarak tanımlayabiliriz. Genel perspektifte bakacak olursak da ben bizim takımlarımızın mutlaka ve mutlaka mutlaka hücum bekleriyle çalışmasını zorunlu olarak görüyorum. Çünkü Savunma bekleriyle çalıştığınız zaman öndeki tarafın, ön hattın muazzam bir yaratıcılık sahibi olması lazım. Yani sıkıştığınız maçlarda beklerinizin özellikle hücum tarafına zayıf kalıyor oluşu sizi patlatıyor. Galatasaray gibi ligde sürekli hücum etmek zorunda olan bir takım için elzem ihtiyaçlardan bir tanesi. Sacha Boey bunu çok daha dengeli bir şekilde yapabiliyor ve bu sebeple kalması harika olur. Ben Angelino'yu da çok iyi dengeleyebileceğini düşünüyorum. Ama Angelino işin hücum tarafına çok daha fazla ağırlık vererek özellikle çok daha fazla istatistik yapacağını düşünüyorum. Hem gol hem asist bakımından net bir şekilde ağırlığını hissettirecektir. Sacha Boey her ne kadar hücum bindirmeleri etkili olsa da işin bitiricilik tarafında, bunu sadece gol vuruşu anlamında demiyorum. Kilit pas verme ve net isabetli orta yapma bakımından da zaman zaman defektleri oluyordu. Yani doğru tercihleri yapamadığı oluyordu ama o kadar fazla, o kadar dinamik, o kadar birebir de etkili ki aslında aksiyon sayısını arttırarak biraz işini görüyor. Tabii Sacha Boey'un keskinleşmesi de biraz daha iyi olur ama Sacha Boey, Angelino yani korkunç bir hücum ikilisi ve özellikle Paredes'in gelişinin de ben Angelino'nun transferini oldukça anlamlı kılacağını düşünüyorum. Paredes'in Torreira ile birlikte merkezi net bir şekilde kapatıyor oluşu Angelino'nun gidip gelmelerine de çok daha fazla imkan sağlayacak. Ben hani savunma tarafında eksik görüyor musun dersen elbette görüyorum. Zaten savunma da komple olduğu zaman bambaşka bir paket oluyor. Yani bu sefer tarihin en iyilerinden birini oynayabilecek bir paket karşımıza geliyor olabilir. Ama elbette öyle de bir durum yok. Arkasının kapatılması lazım. Abdülkerim'e çok ciddi bir iş düşüyor. Paredes'e çok ciddi bir iş düşüyor. Özellikle orta sahanın onun arkasını biraz toparlayabilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Torreira'ya biraz daha fazla iş düşebilir. O hattı komple kapatabilmek adına biraz daha fazla koşacak kardeşim. Paredes'le birlikte bu işleri yürütecekler. Ama toplamda Galatasaray'ın hücum tavanını daha da yukarı çeken, skor bulmakta güçlük çekmeyen bir takımı bambaşka bir baraja taşıyabilecek, Şampiyonlar Ligi'nde bile iyi bir hücum takımı olarak at yapabilecek bir takım haline getiriyor. Paredes'in de geldiğini varsayarsak Galatasaray'ın inanılmaz bir hat oluşturduğunu söyleyebilirim. Gerçekten ben yakın dönemde bunun Galatasaray tarihinin en iyi kadrolarında da top 3'e oynayabilecek bir noktaya gidebileceğini düşünüyorum. Belki gelecek sene daha da keskinleştirerek ya da mevcut oyuncuların birbirine uyum sağlamasını bekleyerek Angelino hayırlı olsun diyelim. Şartları da epey uygun gözüküyor. Ben bu transferi 10 üzerinden 9 veriyorum. Hakikaten Daha iyisini bulmak da çok zor. Yapılabilecek en iyi sol bek transferiydi piyasadaki. Videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız canlı yayınların da dışında lütfen yorumlara yazın. Kendi yorumlarınızı yazın Angelino'ya dair. Abone olmanız da harika olur. Kanala destek vermek açısından arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.